Kimse yok mu? Yardım edin! Musa ile Uğur, ikisi de elimizde. Uğur, Selin'i sakladığı yeri söylerse bu iş biter. <laughs> Selin nerede? Nereye sakladın kızı? Sen ciddi misin? Aç kapıyı polis! yapıyorsun kendine? Bırak beni. Senin ortada yok. Bulacağız. Bu bizi Selin'e götürecek ipucu olabilir. Umarım komiserim. Bence senin komiseri burada saklı olur. İmdat. Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.